Ömer Ekin Mert. İkinci Furkan Elif Kaan Lara. Üçüncü Yavuz Sadıkoğlu Erke ve Cemali. B grubu Eda Çakmur, Serena Birindiç. İkinci Kerem Can Bayraktar, Alev Pelin Sümer. Üçüncü Batuhan Harman, Koray Taşdemir, Ceren Su Dağlayan. Hazırlansınlar lütfen. Eda Çakmur, birinci Eda Çakmur, Serena Birindiç. İkinci Kerem Can Bayraktar, Alev Üçüncü Batuhan Koray Taşdemir, Ceren Su Dağlayan.
Bravo Yavuz.
Hazırlansınlar lütfen. Evet, alkışlarla yerlerini alıyoruz. Teşekkür ederiz. Evet, Eda Çakmur, Serena, Keremcan, Pelin, Batuhan, Koray, Ceren. Madalyaları Hüsnü Hoca'dan rica ediyoruz.